Hocam hayırlı olsun. Ee, güzel bir turnuvayı geride bıraktınız.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Ee, turnuva hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum ben.
Turnuvamız e, Şehit Üsteğmen Rahim Çelik adına yapılıyordu. Bizim Sultanbeyli şehitimiz. Bunun benim için daha bir önemi var. Tüm şehitlerimiz için de tabii. Bu bir ilkini yaptık. WUSHU Gençler İstanbul İl Şampiyonası'ydı. Hem anlamlıydı hem güzeldi. Ben mutlu oldum. Yani o, o ilçemizde böyle bir yarışmanın da ilk kez olması ve bu yarışmanın ismini de şehitimizin ismi verilmesi ve bu yarışmaya otuz beş tane kulüp, e, yüz elli üç tane de siyah kemerli sporcunun katılıp bay bayan burada iki gün boyunca on bir on iki Haziran iki bin yirmi tarihlerinde Sultanbeyli Kapalı Spor Salonu'nda ter döktüler altın madalya için. Güzel bir yarışmaydı. İnşallah devamı da gelecek.
Ee, Sultanbeyli'de ilk defa düzenlendi bu turnuva. İnşallah devamı gelecek dediniz. Geleneksel bir hale gelecek mi? Yani belediyenin belediyeyle birlikte mi yapacaksınız turnuvanın organizasyonu bundan sonra?
E, yarışmaya e, Sultanbeyli Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Keskin de iştirak etti. Kaymakamımız, başkan yardımcılarımız, emniyetimizden de birçok arkadaşımız vardı. E, gördüler, ilk kez gördüler çünkü çok beğendiler. Kaymakam Bey bunu devamlı istedi, yani istiyorum dedi. E, belediye başkanımız da çok sıcak baktı. Yakışır yani wushu buraya yakışır çünkü e, güzel bir spor, geleceğin sporu ve aile sporu. Bunu aile, anne, baba, kardeşler herkesin yapacağı bir spor. Diğer spor dallarının birçoğu böyle değil. Bu ailecek yapılan bir spor olduğu için çağımızın da bir sporudur bu.
Hocam geleceğin sporu dediniz bu şey için. Ee, olimpiyat branşı olacağı da konuşuluyor aynı zamanda. Ee, bu konuda bir hazırlığınız var mı? Ee, olacak mı bu şu olimpiyat sporu, yoksa sadece bir söylentiden ibaret mi?
Şimdi dünya spor dendiği zaman e, sporun arkasından gelen sağlıktır. E, Dünya Sağlık Örgütü ve Olimpiyat Komitesi bunlar birbirleriyle e, istişareli çalışıyorlar. Şimdi bazı spor dallarını olimpiyatlardan çıkaracaklar. Çünkü e, niye? İnsan sağlığı için Zararlı olduğu düşün, düşünülen bir sporlar var. Dünya Sağlık Örgütü'nün de belirlediği. E, Wushu'da böyle bir şey yok. Çünkü niçin? Wushu genelde beyinle ruh, bedenin uyumu olan bir spor. Ailelerin yapacağı bir spor. Ya yani altı yaşından, beş yaşından yetmiş, yüz yaşına kadar yaşayan insanın yapacağı bir spor. Sistemi var, dalları var. Ve şu anda mevcut olan sporların hepsinin de atasıdır bu spor. Yani hepsinin atası. Çünkü bu sporlar dört bin yıl önceye dayanan bir wushu, kung fu esasında. Bu, bu dallar işte boks olsun, kickboks olsun ve diğer branşlar bu sporlardan türemiş gelmiş sporlardır. Sultanbeyli ilçemize gelip bu yarışmalara katılan tüm sporculara, görev yapan hakemlere, antrenör, onları yetiştiren antrenörlere, bize bu sahayı açan, imkanı veren Sayın Sultanbeyli Belediye Başkanımız Hüseyin Keskin'e, Sultanbeyli yarışmada bizi yalnız bırakmayan Sayın Sultanbeyli Kaymakamımıza, emniyet mensuplarına, çocuklarıyla beraber seyir keyfi yaşayan gelen ailelere teşekkür ediyorum. Spor güzeldir. Sporda kazanan kaybeden yoktur. E, sporu yapan kazanır. Wushu güzel bir spor. Wushu'yla kalın. Spor sevgidir. Teşekkür ediyorum herkese. Emeği geçenlere.